Yasemin Hanım, şirkette bugün olağanüstü bir durum var.
Efendim? Evet, var bir şey.
Şevket Bey'i bekliyorlar.
Nereye gitmiş olabilir bu?
Nereye gidecek baba? Otele falan gelir.
Otelde ne işi var?
Sana bana gelmediğine göre koskoca adam parkta yatacak değil ya baba.
Şükrü. Şükrü. Onun öyle bir ilişkisi yok değil mi?
Yok baba, olur mu öyle şey?
Günaydın.
Günaydın abi.
Hoş geldin oğlum.
Hı.
Ee, nasıl gidiyor işler?
İyi baba.
Abi. Abi.
Hı.
Biraz konuşalım mı?
Konuşalım, ne konuşacağız?
Sen dün akşam neredeydin Şevket?
Otelde kaldım baba.
Ben demedim baba.
Niye?
Ne yapacaktım baba? Evden kovuldum.
Saçmalama, olmaz öyle şey.
Oldu baba. İzin verirsen ben de konuşmak istiyorum. Baba, ben bu ailenin şamar oğlanıyım.
Ne demek o?
Evet baba. İlk çocuk olmanın şanssızlıkları bunlar. Bu bir yaramazlık yapar. Vay niye kardeşine bakmıyorsun? Pat dayağı ben yerim. O ağaca çıkar, ben de çıkarım. Erik çalarız, pat yine dayağı ben yerim. Okula gideriz, bu kırık not alır. Pat, niye kardeşini çalıştırmıyorsun? Evlendik, çocuğumuz oldu. Annesi baş edemez. Şu çocuğa bir şey söylesene. Paylarım, siz araya girersiniz. Oğlum yüklenmesene çocuğa. Şükrü Bey bu yaşa kadar gelmiş. Hala aklına esene yapar. Sorumsuz. Oğlum kardeşinden niye ilgilenmiyorsun? Mine gelir, saçma sapan bir şeyden beni size çekiştirir. Oğlum karından niye böyle yapıyorsun? Boğuldum be.
Yerden pas Ali görüyor. Ali yakalıyor, çeviriyor, vuruyor ve gol!
Bırak şu topu, şimdi bir şey kıracaksın. Hadi otur yemeğini ye.
Annemler kaçta gelir abla?
On ikiden önce gelmezler.
Neler oluyor abla?
Ne gibi?
Amcamlarda. Barışmışlar mı?
Karışma sen öyle şeylere, senin aklın ermez. Hadi ekmeği getir.
Niye ermiyormuş?
Çok konuşma. Ellerini de yıka. Tuzlu da getir.
Abi, hani o annemin şemsiyesini paraşüt yapıp pencereden atlamaya kalktığımız günü hatırlıyor musun?
<laughs> O işin başlangıcı öyle değil oğlum, unuttun mu? <laughs> Çarşafların ucuna ip bağlamıştık ya böyle.
Ha, sonra Nazmi amcanın tavuğunu ucuna bağlayıp güm aşağı.
<laughs> Gut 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 gut. <laughs> Aslında paraşütle inmedi ki hayvan. Kendi kanatlarıyla indi. <laughs>
Peki benim bunlardan niye haberim yok ya?
Haberin olsa sen bizi ne yapardın baba?
Ne yapardım oğlum? Siz de beni iyice gaddar baba yaptınız ha.
<laughs> Yo, daha ben Hüsnü'nün bunlara bir fiske vurduğunu görmedim. Kıyamaz.
Amma yaptım be anne. Ben bunun yüzünden az mı dayak yedim?
Erkek çocuğu büyütmek çok güç değil mi?
Ah Nazancığım, onu bana sor.
Bana da bana da.
<laughs>
Abi, bir de bisiklet kiralardık pazar günleri, hatırladın mı?
He, iki tur yirmi beş kuruş.
Sen binerdin, ben peşinden. Koş babam koş. Hiç vermezdim. <laughs>
Oğlum sen de bisiklete binmesini bilmezdin de onun için. <laughs>
Hadi başka şey konuşalım şimdi. Anam ben oynayacağım.
Sobalarında kuru da meşe yanıyor efem. Hey! Sobalarında kuru da meşe yanıyor efem. <laughs>